Okay. Coming from the top of my dome when I'm dropping my own type of style and ain't nobody stopping my rise to the very top. Hit 'em up with all I got. Superstar, no I'm not. Green weed, black Glock. Everybody.
Babalar, emmiler ve de daşaklar, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Beni soracak olursanız baba başlıkta ne yazıyorsa o bizde yalan olmaz yani, anlıyorsunuz mu? Böyle başkaları gibi kopyala, yapıştır, kolpelik, molpelik falan filan bizde olmaz baba. Biz ne yaşıyorsak doğrudan sizlere aktarıyoruz, sevdiklerimizle paylaşıyoruz. Son günlerde bir tane ibine türedi, ibine böyle saksocu, tamam mı? Yeni bir saksocu amına koyayım. Ne bulsa üstüne atlıyor, ne bulsa üstüne atlıyor, eriyor, deniyor. Baktı ki biz bu tür içerikler üretince o da bunlara yönelmeye başladı falan filan, tamam mı? Oğlum bak, prim için zaten yemediğiniz yarrak yok da ben size bir taktik vereyim mi bak? Bak senin zaten östrojen seviyen yüksek. Bildiğin ibinesin, tamam mı? Hani karakter belli. Kaşmerin tekisin amına koyayım. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? He. Yani o yüzden de sen yapacağın tek şey ne biliyor musun baba? Bak ne yapacağım biliyor musun? Ben sana söyleyeyim bak, prim mi yapmak istiyorsun? Giyeceksin leopar taytını baba. Altına da tanganı baba. Bir de topuklu ayakkabı baba. Tamam mı? Ondan sonra bir de peruk takacağım baba. Çık otobana amına koyayım, otostop çek, bunu da video yap. Al sana primin kralı amına koyayım. Oğlum öyle ya da böyle zaten orospusunuz, zaten veriyorsunuz, zaten veriyorsunuz. Bari prim yapın amına koyayım yani. İşiniz gücünüz kopya amına koyayım. Lan bizim yaptığımız, bizim yaptığımız, bizim yaptığımız başlı başına bir olay. Niye? Lan biz zaten bunu yaşıyoruz lan. Bir yerden bir yere giderken amına koyayım yolda mahsur kalmıyoruz ki bunu çekek. Biz direktmen hayatımız bu. Hani Rambo'nun bir sözü var ya, diyor ya herkesin cehennemi onun yuvası. İşte bizimkisi bu baba, anlıyorsunuz mu yani? Biz bunu bizzat yaşıyoruz baba, yaşıyoruz. Hayatımız yani ha. Hayatımız, anımız değil ha. Günümüz, saatimiz, haftamız değil. Anımız değil yani ha. Böyle hayatımız bak full dağ. Dağdan başka hiçbir şey yok amına koyayım bak. Bak şu dağ var ya, şu karşımızdaki dağ. Sabahleyin orada kurt gördüm mesela, bir tane kurt. Köylüler de görmüş, ben de gördüm. O tepeye çıktı böyle baba gibi bana baktı, beni gördü. Kaçtı gitti hayvan. Beni de diğer insanlar gibi zannetti. Zarar vereceğimi düşündü herhalde. Çekti gitti. Üzüldüm. Gelseydi yemeğimizi verirdik. Yani tamam bizde erzak tükendi. Harbiden de acımızdan öleceğiz amına koyayım ama bakardık mutfakta baba mutlaka paylaşacak bir şeyler bulurduk yani. Neyimiz varsa bölüşürdük lan baba, kardeş kardeş. Sarıldırdım böyle yelelerine kralın. Severdim. Ağzına da böyle yemekleri verirdim. Çok seviyorum lan baba hayvanları. Kurdu bir, vaşağı iki. En çok sevdiğim hayvanlar bu ikisi. Aşırı seviyorum. Ya bütün hayvanları seviyorum ama bunları aşırı seviyorum. Şu anki bulunduğum coğrafyada. Yoksa normalde kedigilleri daha çok seviyorum. Jaguar'ı filan. Ama o da burada yok.
Ya bütün hayvanlar melektir baba ya. Kaç kere söyledim yine söylüyorum. Bütün hayvanlar Allah'ın dilsiz melekleridir ya. Resmen melek. Sana hiçbir zararı yok ya. Hayatta kalmak için sadece yaptıkları hayatta kalmak için. Sen tutup da hayvanın avlarını yersen hayvan bazen şehre iniyor vesaire vesaire. Yok şehre indi, yok insanlara zarar verdi, yok bilmem ne oldu. İsterse ananızı siksin. Pezevenkler gidip hayvanın ekmeğini, aşını elinden alırsanız av denen saçmalıkla hayvanın elindeki ekmeğini alırsanız hayvan da ne yapacak amına koyayım? Gelecek şehre inecek, birilerine saldıracak. Bu kadar net yani. Yani bu olaydan ders çıkartıp kendilerini düzeltmesi gerekirken hayvanı suçluyorlar. Lan oğlum asıl hayvan sizsiniz lan ibineler. O normal hayvanların var ya tırnağı bile olamazsınız. Ah ulan insan olak. Lan var ya ne diyeyim ki Allah'a. Bir söz vardı ya, diyor ki bu ülkede diyor, öyle mi diyordu, dur bakayım. Bu ülkede diyor aklı olanda yetki yok, yetkisi olanda da akıl yok. Herhalde böyle bir güzel söz vardı. Benim gibi birini var ya yetkilendirseler böyle devlet, lana namusuma dinime var ya, ya ağaca bir, tamam mı, ormana böyle doğaya. Doğaya kısacası bir. İkincisi hayvanlara böyle en ufak bir zararı veren var ya sikerim ya. Bildiğim var ya böyle harbiden tecavüz ederim. Yani öyle bir yasa çıkartırım ki bir daha hiçbir Allah'ın kulu ne ağaca dokunabilir ne de bir hayvana zarar verebilir. Yani öyle bir yasa çıkartırım, öyle bir ceza keserim. Yani öyle caydırıcı bir yasa çıkartırım ki hiç kimse bir daha bu canlara zarar veremeyecek. Lan bunlar bizim her şeyimiz lan. Lan ağaç olmasa, doğa olmasa, hayvanlar olmasa dünyanın amına koyayım dünya çekilir mi lan? Lan biz bugün hayattaysak amına koyayım bu enerjiyi bunlardan alıyoruz lan. Yani normal enerji ağaçlardan, otlardan, yeşilliklerden vesaire alıyoruz. Diğer enerjiyi de hayvanlardan alıyoruz. Hayvanı görüyorsun mutlu oluyorsun ya. Böyle duruşu, yürüyüşü her şey sana mutluluk veriyor ya. Yani yaşıyorsak bunlar bizim yaşama sebebimiz lan. Bunlara kıyılır mı lan? Orospu çocuklara. Kim olursa olsun amına koyayım. Babamın oğlu olsa affetmem ya. Harbi diyorum affetmem. Çünkü yaptıkları yanlış yani ha. Mazereti olamaz ya. Yani. Ay, ay. Şimdi ne diyorduk baba? Açlık, mahsurluk tabi. Girelim baba konuya. Onu da anlatayım size. Sonra demesinler yok başlığı dikkat çekmek için böyle değil abiciğim. Harbiden de durumumuz ortada bak. Yollar kapalı. Ne gelen var ne giden. Siksen kimse geçmez buradan. <laughs> Tamam mı? Lan baba ne gelen var ne giden. Lan arkadaş yetki desen boş boş insanları seçiyorlar. Ondan sonra millet mahsur kalıyor. Abiciğim bak size bir tavsiye sunayım. Bulunduğunuz böyle kasaba olur, köy olur falan, böyle yetki vereceğiniz insanları pasif insanlardan seçmeyin. Niye biliyor musun? Mesela bir insan iyidir özünde ama saftır ya. O adama yetki vermeyeceksin. Verirsen ne olur biliyor musun? Yürütemez. Gemiyi yürütemez baba, sen de batarsın o da batar. Hem kendine zarar hem size zarar. O yüzden de ne yapacaksın? Böyle aklı başına insanlara yetki vereceksin. Mesela örnek veriyorum şey yaptım. Köyü aradım taradım. Köy zaten mahsur. Yok, yol yok. Bildiğin kepçe gelmiş bir yere kadar işte yolu açmış. Ondan sonra açamamış. Çekmiş gitmiş adam. Neyse babam. Jandarmayı aramak zorunda kaldım en son. Kimse yok abi. Devlet babayı arayacaksın. Başka kimi arayacaksın? Alo çektim işte. Komutanı bağladılar. Sağ olsun adam 10 numara kafa dengi birisiydi. Elinden geleni yaptı. Dedi ki işte İl özel idareyi arıyorum dedi. İşte talimat veriyorum yollasınlar. Sağ olsun işte gerekeni yaptı ama kardeşim adam talimatı veriyor da il özel idaredeki adam gevşek çıkıyorsa ne oluyor? İş aksıyor, yapılmıyor. Hani mesela şöyle bir yanılgı var insanlar arasında. Hepimizde bazen Bu konu çok olduğu için bunun açıklamasını yapayım buradan. Böyle bir devletle ilgili bir işimiz olduğunda, tamam mı? Devletle ilgili. Bu herhangi bir iş olabilir. Gidiyorsun mesela, tamam mı? İlgili yerlere başvuruyorsun. Sorun çıkınca veyahut da işte mağdur olunca, sen mağdur ettince, yani işlerini yapmayınca hemen kızıyorsun işte devlet şöyle, devlet böyle, TC şöyle, TC değil abiciğim. Mesele TC değil baba, değil değil. Bizim gibi insanlar onlar da. Gevşek insanlar ama bizim gibi derken normal insan ama gevşek insan. İşte böyle insanlar kurumlara yetki verilince ne oluyor biliyor musunuz? İnsanlar mahsur kalıyor. Bu sefer de ne oluyor? İnsanlar devleti suçluyor. Zannediyorlar ki devlet seni mağdur ediyor. Halbuki yok babacığım, seni mağdur eden şahıslar, şahıslar. Pasif pasif, kolpe kolpe, gevşek gevşek insanlar. Anlatabiliyor muyum? Yoksa devlet iyi. Aradım komutanı, 10 numara bir insan, kafa dengi, ne gerekiyorsa yaptı. Ama o onu arıyor, o onu arıyor, onu arıyorsun diyor, orayı ara, bir sürü vesaire vesaire. Hepsi de boşunda boşa. Akşama kadar böyle bekliyorlar. Akşam olsun da amına koyayım, siktir olup gidek maaşımızı alak. Böyle. Mantık bu amına koyayım. Böyle bir insanlardan hizmet beklenir mi? Beklenmez. Yani insanlık bitmiş abi, bitmiş. Harbiden bitmiş. Sonumuz iyi değil vallahi, bilmiyorum. Ben dedim bu sene kuraklık kesin başlar. Artık böyle kıtlık başlar. Allah gene ben köye geldim ya amına koyayım. Dağ başına yerleştim ya. Allah bu sene öyle bir kar yağdırmış ki son 30 yılın en çok karı. Son 30 senedir böyle kar yağmış yani. Yağmamış yani. Bu da demek ki bizim ayağımızın uğurlu gelmesi. Bilmiyorum vallahi. Ama bugün olmasa yarın olacak. Kesinlikle insanlar belayı bulacak. Çünkü fazlasıyla hak ettiler. Fazlasıyla. Ya. Ulan haftadan haftaya mesela. Neyse şeye geçelim. Yemek erzak olayına. İşte jandarma komutan sağ olsun elinden geleni yaptı. Diğerleri yapmayınca yol gene açılmadı. Yol açılmayınca baba markete gidemiyorsun. Markete mi gidemeyince baba yemek kalmıyor. Ekmek yok, işte peynir yok, şu yok, bu yok. Böyle çok aşırı böyle yemek hastası bir insan değiliz. Hani örnek veriyorum size, şehir hayatındayken iki öğünle kendimi alıştırmışım ya bünyeyi. Ne oldu bak şimdi burada antrenmanlıyım, onun kaymağını yiyorum mesela. Aç da kalsam mesela fazla şey yapmıyorum yani, rahatsız olmuyorum. Sıkıntıya girmiyorum, üzülmüyorum. Sarsılmıyorum yani. Niye? Bünye çünkü alışmış. Bakıyorsun o bodyci müptezellere, amına kodumun öküzleri, danaları, mandaları, sığırları. Ya ne yarrak bulsalar kendilerine sokuyorlar. Ne yarrak ulan onlar var ya onlar. Mesela bir gün bir yerde mahsur kalsınlar, bir dağ başında veyahut da bir yerde falan filan. Hani hayat bu ya, kimin başına geldiğini bilemezsin. Hiç kimsenin garantisi yok. 3 günde sana yemin ediyorum dilenciye dönerler. 3 günde. Ama Allah'a çok şükür biz nereye gidersek gidelim baba. Dağ, taş hiç fark etmiyor baba. Cehenneme bile gitsek orada bile krallık yani. Okey. Çünkü defalarca söyledim. Kendini en kötü şartlara alıştırırsan nereye gidersen git kralsın. Yani size de tavsiyem bu. Kendinizi en kötü şartlara her zaman hazırlıklı olun. Ve en küçük şeylerden de mutluluk çıkartmaya bakın. Tabiattaki mutluluğun sırrı tamamıyla bu. Yani. Yoksa en küçük şeyden mutluluk çıkartmazsan ne olursa olsun başına ne istersen iste sana verirsin yine mutlu olamazsın. Niye? Çünkü kendini buna göre programlamışsın. Bilinçaltına bu yerleşmiş. Anlatabiliyor muyum? Ama böyle en küçük şeylerle mutlu olmaya çalışırsan, kendini de alıştırırsan hiçbir kimse seni üzemez. Yeryüzündeki bütün orospu çocukları gelse yine seni hiçbir şekilde böyle gram üzüntü veremez. İşte biz oyuk baba, anlıyorsunuz mu? Aslanlarıma da tavsiyem budur. Okey.
Şimdi geçelim market olayına. Market olayında baba ekmek kalmadı, hiçbir şey kalmadı ama sonuna kadar kredi tükettik. Onu ye bunu ye, anasını satayım. En son artık tuğla taş kemireceğiz, toprak yiyeceğiz. <laughs> Baktık bir şey yok. Kar bile yemeye başladık amına koyayım. O da bir yere kadar. Lan baba markete gidemiyoruz. Lan sipariş versen getir metir falan filan yok. Siksen kimse gelmez buraya. <laughs> Neyse baba ilçeden de gelen yok. Geriye tek seçenek kaldı. Köyde bizim bir tane emmi var, bilin mi emmi? Emmiyi aradım, baba ne yapıyorsun dedim. <laughs> İyiyim yani, sen ne yapıyorsun dedi. Vallahi ben de iyiyim baba dedim. Ama dedim acık lan baba. <laughs> Yahu dedi istediğin ekmek olsun falan filan. Ne istiyorsun baba söyle. Vallahi dedim ekmek yolla baba. Başka dedi ne istiyorsun, neyin eksik? Vallahi dedim peynirim var mı? E baba dedi o da var. Tamam mı baba peynir de gönder. <laughs> Zaten marketten alacağım. Zaten alacağım. Markete vereceğim parayı emmiye veririm baba. Yani zengini zengin edeceğin amına koyayım. De dostuna destek olacaksın yani. Ondan sonra dedim emmi başka ne var? Lan baba dedi taze çökelekli çok güzel. Tamam lan emmi dedim ondan da koy. <laughs> Başka tereyağı dedim baba hepsinden koy. Ne varsa doldur poşete çuvala yolla bana. <laughs> Sağ olsun bir tane de oğlu var aslan gibi bak bu karda kışta yollar kapalı. Te bu dağın arka tarafından tamam oradan böyle yürüye yürüye bana her şeyimi getirdi sağ olsun. Biz de gerekeni yaptık, altında kalmayız evvelallah. Ya. Yani mesele <clears throat> para vermek değil, parasını zaten vereceksin ama mesele şu. Oradan buraya adam senin için bir şeylere feda ediyorsa, yani bir güzellik yapıyorsa abi adamlık yani abi, anlatabiliyor muyum? Bize öyle insanlar lazım abi işte yani böyle boş boş pasif, kolpe, gereksiz insanlar abi direkt çizik, direkt. Mutluluğun ikinci sırrı da bu. İlk sırrını anlattım size, en küçük şeylerden mutluluk çıkartmak, tamam mı? İkinci sırrı da hayatınızda bakteri ve parazitleri asla ve asla barındırmayın. Babanızın oğlu olsa, feriştah olsa, baba bakterilik mi yaptı, gevşek, böyle uyuz, bir işe yaramaz. Direkt çek baba, çek çek çek, çiziyi çek. Aman ha koyayım onu niye, hiç gereği yok, kim olursa olsun. İşte mutluluğun ikinci sırrı da bu. Bu ikisini yaptığınız sürece dediğim şekilde kral sizsiniz. Her türlü ortamda, her alemde, her şartta en kral var ya, her türlü mutluluğu böyle söke söke gasp eder alırsınız. Okey baba. Var mı lan bu bilgileri başka veren bir kral? Var mı lan sosyal medyada, YouTube'da, Twitch'te falan da filan da bu kadar bile sağlam bilgiler yayan bir abiniz başka var mı? Yok. O zaman ne yapacaksınız? Bu kralın her dediğini dikkate alacaksınız, hayatınıza geçireceksiniz. Sonra da bu kanalı dostlarınıza, çevrenize, arkadaşlarınıza, sosyal medya hesaplarınıza falan filan tanıtımını yapacaksınız ki bütün çevremizde kaç tane adam varsa, dürüst insanlar varsa onlar da ailemize katılsınlar. Hepsi bu bilgilerden faydalansınlar. Okey babalar. Başka başka başka. Kurda bakıyorum da yok amına koyayım. Vallahi gelse hiçbir şekilde zarar vermem krala. Vaşak da olur, o da olur. Çok seviyorum lan baba. Evin bir köşesini de onlara veririm lan baba. Vallahi bir odasını onlara tahsis ederim. Yatsınlar da aşağıları salsınlar oraya. <laughs> Seviyorum lan baba doğayı. Lan bugün varız yarın yokuz lan, ölüm var. Geberip gideceğiz lan. Kimler ne götürdü ki biz ne götüreceğiz? Sikim gerisini ya. Boş. Vallahi billahi. İnsan gibi yaşayacaksın, adam gibi yaşayacaksın. Ondan sonra da çekip gideceksin. Misafirsin lan bu dünyada. Yani. Kahpe gibi yaşamanın gereği var mı lan 3 günlük dünyada? Vallahi billahi.
Dedim ya ama huylu huyundan vazgeçmez. Ne bizim gibi dürüst insanları bozabilirsin ne de bozuk olanları adam yapabilirsin. Yapamazsın abi. Yapacak tek şey var dedim ya baba. Yanlışa direkt çizik. Okey. Mutluluğun en büyük sırlarından biri bu. Diğerini de söyledim. Ona göre değerlendirin, değerini bilin ve son olarak tekrar tekrar söylüyorum. Bu güzel kanalım, bu güzel abinizin, bu değerli abinizin sunduğu bilgiler hiçbir yerde bulamazsınız. Bulabilmeniz için bu zorlukları yaşaması lazım. Hiç kimsenin de bu zorlukları yaşayabilecek net hiçbir şekilde ne cesareti var, ne takati, ne gücü vesaire, sabrı hiçbir şey yok. Yapamaz yani ha. Hiç kimse yapamaz. O yüzden de baba bu kral sizler için her türlü gereken doğru bilgileri, dürüst bilgileri, temiz ve sağlam tescilli bilgileri sunuyorsa ona göre değerini bilin baba ve kanalı her tarafa yayın baba. Okey. Benden bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Başka bir çekimde görüşürüz. Babalar.